Hey uyan be uyan! Saksağının sesi bu. Şşt, gelen var. Ulan ayı sen miydin? Bir bok beceremezsin zaten. İşte buyur, gördün mü yaptığını?
Bırakın lan kavgayı! Ben de sizlerdenim.
Bizdenmiş. Şimdi senin o yalancı dilini keseyim de gör!
Dur zıp zıp! Dilini kesersen buraya neden geldiğini nasıl öğreniriz?
Bırak beni koca ahbap! Bırak da konuşup anlaşalım!
Mengene Hasan derler bana! Kollarımdan kurtulacak baba yiğidi analar doğurmadı daha!
Öyleyse benden günah gitti!
Bunun hakkından ben geleceğim galiba! Ne haber? Gördün mü ayı? Kuş gibi uçarak kucağına geldim. Seni ne kadar sevdiğimi gör de anla ayı!
Ayı mı? Yiyeceğim onu, yiyeceğim!
Aa, gene mi sen ayı? Gene beceremedin ya! Ha? Ne oluyor ya?
Seni arıyordum. Yetişmeseydin birbirimizi doğrayacaktık.
Tanıdım seni.
Beni de bizimkileri de kurtaran bu yiğit. Bırakın gitsin.
Sizinle birlik olmak için geldim buraya.
Bir Rum beyinin oğlu neden bizimle birlik olmak istesin?
Ben de sizin gibi Türk oğlu Türk'üm.
Sorun bakalım, kimmiş babası?
Kendisini hiç görmedim ama yeryüzünde ondan mert, ondan yürekli, ondan üstün silahşör yokmuş. Battal Gazi derlermiş babama.
Sözlerine inanmak çok güç. Eğer Battal'ın oğluysan, babanın kılıcını saplandığı yerden çıkartırsın.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. İzin ver bana Yüce Tanrım. Babamın kılıcını şehit kanıyla sulanan bu topraktan, halkımın öcünü de zalim Antuan'dan alayım. Ya Allah! Yattığın yerde rahat uyu baba. Bu kılıca layık bir evlat olduğumu bütün dünyaya ispat edeceğim.
Bundan böyle önderimiz sensin.